Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Oyuncak çek bırak fırlatıcı helikopter, yine farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 50 lira olacak. Oyuncak futbol sahası 160 liralık fiyatı olacak. Dolu markasından mama sandalyesi arkadaşlar 6 ve 36 ay bebekler için arkadaşlar kullanılabilir bir ürün, 730 liralık fiyatı mevcut. Emoji pankek tavası arkadaşlar adet fiyatı 300 lira. Şeffaf bebek küveti 50 litrelik arkadaşlar 180 lira fiyatı. Toshiba'dan 55 inçlik Ultra HD QLED Android TV 18.000 liralık fiyatı var. Yine ücretsiz teslimat ve kurulum mevcut arkadaşlar. İki katlı organizer arkadaşlar 140 liralık fiyatı olacak. Karartma hazır fon perde 145'e 250 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 150 lira. Kiwi'den şarjlı buğu spreyi geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 100 liralık fiyatı olacak. Luminarc markasından tabak ve kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renkleri de mevcut bu ürünlerin. Adet fiyatı 40 lira olacak. Casati tavan boyası 10 kilogramlık bir ürün arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Aprilla markasından su dalgası maşası geliyor arkadaşlar. 360 derece döner kablosu mevcut. 460 liralık fiyatı var. Juno bayan çapraz tek tokalı terlik 38 ve 39 numara olacak arkadaşlar. 200 liralık fiyatı var. Flavel'den büro tipi buzdolabı geliyor arkadaşlar. Toplam kullanılabilir hacmi 85 litre, 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı 5000 lira. Plastik sandalye geliyor 170 lira. Borosilikat tencere geliyor 1.7 litre kapasiteli arkadaşlar, 300 liralık fiyatı olacak. Sunum tepsisi bulaşık makinesinde yıkanabilen ürünler arkadaşlar, iki farklı seçeneği var. Adet fiyatı 15 lira. Arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da mutlaka mutlaka bir beğeni atın arkadaşlar ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. SanDisk'ten 128 GB'lık USB bellek geliyor. 2 yıl garantili 350 lira fiyatı.
Mermer desenli katlanabilir masa 60'a 90 cm ebatlarında 550 liralık fiyatı var. Juno erkek suni deri çift toka terlik 42 ve 43 numara olacak arkadaşlar, 80 liralık fiyatı var. 2 kişilik otomatik kamp çadırı 650 liralık fiyatı var. Farklı renkleri de mevcut. Brita'dan X-Large filtreli sürahi geliyor arkadaşlar. 480 liralık fiyatı var bu ürünün, 3,5 litre kapasiteli. Renkli cam kase 20 santimetrelik bir ürün arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira. Kiwi'den otomatik baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün, 200 liralık fiyatı var. Kabin boy valiz geliyor 570 lira, orta boy valiz geliyor 670 lira ve büyük boy valiz geliyor arkadaşlar 770 liralık fiyatı var bu ürünlerin. Piranha'dan sıcak hava tabancası 2 yıl garantili 450 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından dikiş makinası geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 2000 liralık fiyatı olacak. Juno bayan çapraz tek tokalı terlik 38 ve 39 numara olacak arkadaşlar, 200 liralık fiyatı var. Luminarc markasından tabak ve kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renkleri de mevcut bu ürünlerin, adet fiyatı 40 lira olacak. Toshiba'dan 55 inçlik Ultra HD QLED Android TV 18.000 liralık fiyatı var. Yine ücretsiz teslimat ve kurulum mevcut arkadaşlar. 2 kişilik otomatik kamp çadırı 650 liralık fiyatı var. Farklı renkleri de mevcut. Dolu markasından mama sandalyesi arkadaşlar 6 ve 36 ay bebekler için arkadaşlar kullanılabilir bir ürün, 730 liralık fiyatı mevcut. Şeffaf bebek küveti 50 litrelik arkadaşlar 180 lira fiyatı. Oyuncak çek bırak fırlatıcı helikopter yine farklı renkleri mevcut arkadaşlar, adet fiyatı 50 lira olacak. Kiwi markasından dikiş makinası geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 2000 liralık fiyatı olacak. İki katlı organizer arkadaşlar 140 liralık fiyatı olacak. Piranha'dan sıcak hava tabancası 2 yıl garantili 450 liralık fiyatı olacak. Kiwi'den şarjlı buğu spreyi geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili bir ürün, 100 liralık fiyatı olacak. Karartma hazır fon perde 145'e 250 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 150 lira. Sunum tepsisi bulaşık makinesinde yıkanabilen ürünler arkadaşlar, iki farklı seçeneği var. Adet fiyatı 15 lira. Arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da mutlaka mutlaka bir beğeni atın arkadaşlar ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Renkli cam kase 20 santimetrelik bir ürün arkadaşlar, adet fiyatı 40 lira. Kiwi'den otomatik baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün 200 liralık fiyatı var. Flavel'den büro tipi buzdolabı geliyor arkadaşlar. Toplam kullanılabilir hacmi 85 litre, 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı 5000 lira. Aprilla markasından su dalgası maşası geliyor arkadaşlar. 360 derece döner kablosu mevcut. 460 liralık fiyatı var. SanDisk'ten 128 GB'lık USB bellek geliyor. 2 yıl garantili 350 lira fiyatı. Mermer desenli katlanabilir masa 60'a 90 cm ebatlarında 550 liralık fiyatı var. Plastik sandalye geliyor 170 lira. Kabin boy valiz geliyor 570 lira. Orta boy valiz geliyor 670 lira ve büyük boy valiz geliyor arkadaşlar 770 liralık fiyatı var bu ürünlerin. Borosilikat tencere geliyor 1.7 litre kapasiteli arkadaşlar 300 liralık fiyatı olacak. Oyuncak futbol sahası 160 liralık fiyatı olacak. Casati tavan boyası 10 kilogramlık bir ürün arkadaşlar 200 lira fiyatı. Brita'dan X-Large filtreli sürahi geliyor arkadaşlar. 480 liralık fiyatı var bu ürünün, 3,5 litre kapasiteli. Emoji pankek tavası arkadaşlar adet fiyatı 300 lira. Juno erkek suni deri çift toka terlik 42 ve 43 numara olacak arkadaşlar, 80 liralık fiyatı var. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.